Burada değerli dostlarla buluşuyoruz tabii. Nurettin Soydan'ın gecesinde şöyle birer cümle bir alalım bakalım neler söyleyecekler.
Valla ilk camiaya girdiğim andan beri tanıdığım en önemli isimlerden bir tanesi sevgili Nurettin abi. Bugün 5 tane gece vardı ama ben direkt Nurettin abiyi tercih ettim ve buraya geldim. Onun yanında olmak istedim. Çünkü o da bizim yanımızda oldu. Zamanında o da bizlere çok destek oldu. Bizlerin bu yolda ilerlerken bizim yanımızdaydı. Biz de bundan sonra bizim de görevimiz onun yanında olmak. O yüzden görevimizi yapmaya geldik.
Teşekkür ediyoruz. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Nurettin abi zaten magazinin duayenlerinden. Onun yaptığı her şey çok kaliteli ve çok başarılı oluyor. Kendisine her zaman yanındayız. O da bizim her zaman yanımızda oldu. Çok seviyoruz. Çok başarılı işlere imzasını atıyor her zaman.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.